Evet resmen şeyho'yu kocaman öpmemiz gerekiyor bu şarkıdan sonra.
Buradan biz. <laughs> Ne güzel yazmış değil mi?
Bir şey soracağım, bu ayakkabılardan bende de var da.
Hı hı.
<laughs> Rahat mısın?
Tam şey oldu, 80'de City sohbeti oldu.
<laughs> Aynen, aynen. Ha çünkü bakın ben bunlar atıyorsun.
Çok rahatım. Şimdi Louboutin'de normalde 38 benim ayaklarım ama 38,5 oluyor. 38,5'unu ısrarla bulup, çünkü ben de hani hastasıyım.
Ayakkabı. Ben alıyorum alıyorum bir türlü yürüyemiyorum oturduğum yerde.
Seninkiler de
Bir yere gidince ben hani böyle ayakta durursun ya.
Çok rahat.
Ay diyorum ben İzmirliyim, ben otururum diyorum.
Düşecek misin? <laughs> Bahane de o ama.
<laughs> Biz oturmayı severiz diye şey yapıyorum yani.
Çok rahat. Rahat rahat.
Aa, herhalde ya belki de çok incesin diye mi rahat duruyorum?
Tavsiye ederim. Estağfurullah lütfen.
<laughs> Kendime dalga geçeyim birazcık. <laughs> Dur, nerede kaldık seninle?
Nerede kaldık biz?
Ha, demişsin ki bir röportajında kadın olduğumu yeni hissettim.
Hı hı.
30'a geldin mi sen?
Geliyorum işte. <laughs> Yavaş yavaş geliyorum.
30'dan sonra daha da güzel olacak.
Öyle mi? İnşallah öyledir. Yani ben kendimi böyle hani bir yaşa sokamıyorum. Çünkü küçükken büyümüş de küçük böyle çok olgun bir çocuktum. Şimdi de içimde böyle bir genç kız ve bir çocuk var ki bir türlü hani o olgunluk <laughs> sürecine bir türlü giremiyorum. Hala da lolita diyorlar sağ olsunlar. Öyle de olduğumu düşünüyorum.
Öylesin. Peki bu şey, dur oraya döneceğiz şimdi o kadınlığını hissetmene de.
<laughs> Dönelim. Hı hı.
Gel, hani eskiden böyle masum, mahcuptan şu anda gerçekten hani vamp, seksi, hoş, şuh bir kadına dönüştün şekerim.
Hmm. Allah. <laughs> Oldu yani.
Evet. Oldu yani.
<laughs> Ya aslında şöyle bir benim yaşam sürecim mi oldu diyeyim, yani sizlerin önünde ve o, yani ben ilk 20 yaşında yapmışım albümü, 21 yaşında herkesin huzurunda büyüyünce.
Öyle ama mesela sen şey yani o zaman öyle ben oradan bahsetmiyorum. Normalde de normal hayatında hep şeydin, oradaki ekrandaki gibi mahcup şey bir tipin yoktu senin. Yani son derece fit bir şekilde, çok taş gibi vücudun, güzel kıyafetlerin falan o şekildeydin.
Teşekkür ederim.
Fakat albümle beraber çıkmaya başladığında, o ilk başta söylüyorum, o ifade oldu sende.
Hı hı.
Belki çekimlerden dolayı, belki şarkılardan dolayı bilmiyorum.
Olabilir.
Ama hani ben senin özünü bildiğim için.
Belki.
<laughs> Ne oldu? Stüdyodan acayip sesler geliyor.
Ne oldu? Ha, şey, bana işaret etmeye çalışıyorlarmış.
Neyse, önemli değil. Ha, saçları mikrofon.
O sırada çıktı o ses herhalde. Saçlar saçlar. Uzun saça tabii daha yeni alışıyorum o yüzden.
Son hani ondan sonra şimdi tekrardan, şimdi tabii ki o normal zamanına göre daha bir seksisin, daha bir şuhsun ama o yaşla da ilgili bir şey.
Tabii daha yani yıllar geçiyor.
Ama sen bunun için bir şey yaptın mı?
Hayır, ben yani hissettiğim gibi işte nasıl hissediyorsam, şu an burada nasıl görüyorsan zaten yani hani bunun %10 daha eksiğini evde hani görürsün, şimdi sonuçta bir yayındayız ama hep çok içim dışım bir ve böyle aynen gördüğünüz gibi bir tavrım vardı.
Belki o zamanlar daha mı şeydin, böyle hani daha mı iç, daha evet kendini tam olarak kanıtlamamıştın.
Daha tutuktum, daha yabancıydım. Evet, tabii olabilir yani.
Belki onun ürkekliğinin verdiği bir ifadeydi o.
İlk bir, ikinci albüm sonuçta daha yeni başlangıç ve daha bir tecrübesiz, daha ayakları sağlam yere o kadar kendini hani güvende hissetmeyen bir kız vardı belki de. Ama şimdi daha doğru adımlar atan, işte yaptığı işin farkında olan, arkasında olan, yıllar geçtikçe de tabii ki büyüyen, öyle şeyler hisseden
Kendine güven ve kendi ayaklarında üzerinde durabilmek kişiye acaba bir seksapel de mi katıyor?
olabilir. Belki bir duruş katıyor olabilir ama şu da bir gerçek tabii ki 30'lu yaşlara yaklaşınca insan ister istemez bir işte kadın olduğumu hissediyorum. Benim ağzımdan çıkmaz hiçbir zaman. Yani böyle bir şey söyleyemem ben. Çünkü hani bu tarz şeyleri söylemeyi zaten sevmiyorum ama şöyle bir şey ancak böyle açıklayabilirim. Sizlerin gözü önünde büyüdüğüm için yavaş yavaş işte 30'lu yaşlara da yaklaştığım için tabii ki ben de büyüyüp kadın oluyorum ve bunu hissediyorum demek bu.
Hayır. Daha değişik bakıyorsun hayata yani daha çok şeyi.
Tabii yani düşünsene sen de hani 5 sene öncesine göre şu anda çok daha farklı düşünüyorsundur, daha farklı görünüyorsun.
Ay tabii canım, tabii canım.
Sen gitgide zaten böyle bir seksi oluyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Sende hep o var yani.
Yok.
Senin zaten bir doğuştan var yani.
Ben de evet öyle maalesef.
Değil mi? O böyle bir var yani.
<laughs> Nasıl bir anda kendimden havaya giriyorum değil mi? <laughs>